İşte gördüğünüz gibi geyiğimizle bir güreş yapmak istiyoruz. Daha doğrusu o bizimle güreşmek istiyor. Ama ben onu davet ediyorum usluluğa. Çünkü ben ağır başlı ve kavgacı olmayan uslu bir insan olduğum için onda öyle olmasını istiyorum. Ama bak, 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 bak. Bak beni dövmek istiyor bak. Bak. Bak, bak, bak. Yapma, hadi yapma. Hadi yapma, hadi, hadi, hadi. Hadi yapma, hadi, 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 hadi. <laughs> Ne yaptın, ne yaptın? Dayı ne ettin sen dayı? Görüyor musunuz? Güzel değil mi? Maşallah. Süt beyaz. Daha şimdi biraz kirli, o daha düzelecek Allah'ın izniyle. Yıkanacak. Şimdi bunun kızağı da hazır. Kızağa bindiririz bunu şimdi. Tamam hadi git, hadi git, tamam hadi. Hadi git. Bu da onun dişisi. Bu erkeği. Bak devamlı bak bak bak. Kavgaya bak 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 bak. Bak. Görüyor musun? Bak. Bak. Bak sen şuna bak. Bak. Beni gözüne kestirdi bak. Bak bak bak. Burada dört boynuz, sekiz boynuz hepsi mevcut maşallah. Şuna baksana. Böyle bir şey yok. Ha? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Kavga mı istiyorsun? Ama sen ne kadar güzel bir şeysin. Sen hiç kavgacı bir şeye benzemiyorsun. Çünkü güzelliğine bak bak bak. Bak bak bir de kavga ediyor öyle bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak. Bak çek elinden çek.